Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mevtcan Bahav. Bugün çok sevmiş olduğunuz bir serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Dünyanın en aptal life hacklerini, yani hayat hilelerini deneyeceğiz bugün sizlerle bir. Kusura bakmayın, ruhsal sıkıntılarım yüzünden arada bir spazm geçirebilirim. <laughs> Bu serinin ilk bölümüne çok yoğun bir ilgi gösterdiniz. Hepinize çok teşekkür etmek istiyorum bundan dolayı. <laughs> Abi niye Yıldız Tilbe gibiyim bugün? Daha fazla bölüm için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmezseniz de dislike atın, küfür edin, hakaret edin, dolandırıcılık yapmayın, yalan söylemeyin, objektif olun. Birbirinden aptal hayat hilelerini bugün derledik. Hepsini deneyeceğiz. Bakalım çalışıyorlar mı? Lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Hadi başlayalım. Güneşten rahatsız oldu. Bak hemen de bir fikir buldu. Yani fikir bulanlar böyle mi yapıyor? Gözüne pet yapıştı. <laughs> Neyse deneyeceğiz. Bakalım daha rahat bir uyku sağlayacak mı? Hemen pedimi çıkarıyorum. Hayır, çok pislik bir şeydi bu. <laughs> Ya of, çok kötü hissettim şu an. Mesela şöyle yattığımı düşünelim. Yani bir tık engelliyor ama böyle aman aman bir karanlıklık sağlamıyor. Sonuçta bilim adamları bunu göze takmak için yapmıyor. Aptal saptal şeyler işte. Diğer deneyimize geçelim hemen efendim. Dişlerini fırçalaması gerekiyor ama bir yandan da kahvaltı hazırlanmış. Bilenleriniz vardır, diş fırçaladıktan sonra kahvaltı yapmak eziyet oluyor. Ben pek yaşamıyorum o duyguyu. Çünkü dişimi fırçalamıyorum. <laughs> Sapsarı. Görenler altın sanıyor. Ekmeğe diş macununu sürüp ikisini de aradan çıkarmaya çalışıyor. Bu kafayla iyi bu yaşa kadar gelmiş bu gerizekalı ama dediğim gibi hemen kötülemek yok. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Ekmek olmadığı için pide ile yapıyoruz bu deneyimizi. Pidenin üstüne şöyle sürdüm. Yok abi ya.
Ye şunu.
Ye şunu, çok kolay, al ye. Çok kötü.
Biliyordum gideceğini.
Çok kötü. Yemin ederim beyazlama var ama bak. Siz yine de yapmayın. Kahvaltıyı gene yapamıyorsunuz. Her türlü yalan oluyor yani. İkisinden birini seçmek zorundasınız. Çöp poşetini geçirmeye çalış. Bu kadar zor bir şey değil bu. Kafasına geçir. Bak bu mantıklı. Bu gerçekten mantıklı. Olabilir. Hemen deneyelim o zaman. Geçiriyoruz kafamıza. Kovada su ne alaka? Geçirdik. Hop, bitti bu iş. Gerçekten yararlı bence. Olması gereken bu olmalı. Annelerimiz kafasına çöp poşeti geçirip yapmalı bu işlemi diye düşünüyorum. Ben beğendim. Tuvalette telefonla oynuyor. Koyacak bir yer bulamıyor telefonu. Üçgen kilot giymem gerek. <laughs> Gidip hemen bir deneyelim. Çoğumuzun yaptığı bir şey bu tuvalette telefonla oynamak. Açıkçası ben üç gün boyunca aralıksız oynadığımı biliyorum. Şu şekilde çıkmıştım. Bana param. Aykut Elmas yapınca gülüyorsunuz. İndireceğim Caner'cim, sorun olmaz umarım.
Göstermeyeceksin değil mi?
Gösterebilirim. <laughs> Sapık gibi değil mi? Benim babam bir polis. <laughs> Önümü ilikledim baba saygı. Şu boxer'lara şu düğmeyi neden yaptıklarını hiç hala anlayamıyorum. Diyelim şöyle yapıyorum lavabomu.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır. Bir video izlediğimizi varsayalım ve video izlemeye devam etmemiz gerekiyor. Hani popumuzu yıkarken. Tuvalette izlenebilecek hangi kanal var? Mustafa Ak. Mustafa Ak'ın Gop'ta kaldım parçasını şöyle koyarak işe yarıyor. İşe yarıyor. Bakın hiç ellerimi kullanmıyorum ve izliyorum şu anda. Cidden moral bozan bir video. Klavyeden askılık yapmış be gerizekalı. Klavye iki yüz lira, askılık dediğin şey on kuruş be. Ama yine de deneyeceğiz. Askılık gibi dur. Diyelim ki eve geldik ama askıya paramız yetmedi. Gittik biz de <laughs> klavye aldık. Hemen şöyle geliyoruz. Hop yaptık. İşte bu kadar.
Biri tutacaksa ben böyle de tutarım onu.
Biri tutmayacak. Bunu asıyorsun işte kablodan böyle.
Çok salakça.
Biz de onu anlatıyoruz. Benim gibi kitap severler için yapılmış bir life hack sanırım bu. Cidden mantıklı. Kitap ayracını verecek paranız yoksa, en son okuduğunuz sayfayı unutmak istemiyorsanız mantıklı. Diyelim ki şu sayfada kaldım ama ayracım yok. Arasına başka bir şey. Hemen ketçapımı açıyorum. Böyle döküyorum. Kitap kurtları gelecek, yorumlarda linç edecek. Ama ben bu kitabı okudum, beğendim. <laughs> Hatta şöyle açıklayabilirim size. Ben bu kitabı yaladım, yuttum. Okudum okudum okudum, ketçapımı sıktım, pat kapadım, böyle koydum. Gittim, yarın yine geldim. Bakın direkt şu sayfayı buluyorum. Yazılarda hiçbir bozulma yok. Şuralarda biraz var. Onları da şöyle parmağımızla ittirtirsek <laughs> bence on numara. Kitap yanında atıştırmalık sevenler vardır. Güzel bir yöntem. Pat. Hayırlı günler dilerim. Çorabı yırtık. <laughs> Tabii ki de gülünecek bir durum değil sonuçta, maddi durum. Kız utandı. Kalemi nereden bulduysa <laughs> bilmiyorum. Gitti parmağını boyadı. Ayak fetişleri çıldırıyor şu anda, farkındayım. Biz de deneyeceğiz. Hemen şimdi kendi çorabımı deleceğim. Caner şunu bir dişlesene. Deldim ucundan arkadaşlar. Mesela gittim misafirliğe, bu şekilde ayağım duruyor. Hemen çıkardım cebimden kalemi, kimseye <laughs> çaktırmadan. Aa, işe yarayacak galiba lan. Eskisinden bile daha iyi oldu. Yepyeni oldu. Oturuyorum mesela, çorabım delik mi şu an? Hayır. <laughs> Peki ben şunu merak ediyorum. Çorabı çıkardığımız zaman <laughs> böyle oluyor. Sıkıntı. Ama mantıklı. Günü kurtarabilirsiniz. Yani kız arkadaşınızın, erkek arkadaşınızın yanında mahcup olmamak için günü kurtarabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün pek yaratıcı life hackler bulamadık ama işimizi gördü. Birkaçı gerçekten çok mantıklı. Çarpıldım hani, geri zekalı, mizah bilgin yok ki. Benim babam bir polis.
Ve şimdi cezanı kesecek.
Şeker ister misin? Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay amigos.